Evet efendim, Bir Lokma programında yine beraberiz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Neredeyiz? Çobanlar kasabasında. Evet, Basri TOTO abimizin torununun asker eğlencesi vardır. Tatlı ve yemek ikramı yapıyoruz. Buyurun efendim.
Allah razı olsun, hoş geldiniz. Bizi kırmadığınız için.
Evet efendim, lokmalarımız taze çıtır yerinde yapılıyor. Herkese şimdiden afiyet olsun.
Ayhan Usta'nın taze taze tatlılarına çıkın çıkın gelin.
Ellerine sağlık.
Buyurun.
Evet. Neredeyiz? Çobanlardayız. Buyurun gelin. Basri abimin...
Torunum, torunum Abdullah'ın asker eğlencesindeyiz.
Evet, herkesi bekleriz. Şimdiden teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Elinize sağlık.
Kim bilir? Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli gizli sararım.